Efendim kanka.
Biraderim ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İşte kanka ne olsun, biz de okey'e geldik de adam bulamadık.
He,
Sen gelir misin?
yani uf, kanka ben müsait değilim ya. Köye gideceğim malum. Gelmek isterdim ama.
Oğlum sonra çağırmıyorsun diye kızıyorsun bak. Emin misin gelmeyeceksin mi? Bak adam yok.
Eminim eminim. İhtiyaç halinde sadece bir yerlere çağrılmamayı yeğlerim. Görüşürüz.
Lavuğa bak, lütfedip çağırıyoruz bile gelmiyor bile. Yalandan ayak yapıyor. La zaten adam olsa biz seni çağırır mıyız kardeşim? Kesin evde boş boş oturacak yine. Ben diyeyim yani. Bir de yüzümüze telefonu kapatıyor. Adam mısın oğlum sanki geleceksin çağıracağız biz seni yani. Ortama ayak uyduramaz. Kafasında sürekli soru işaretleri. Overthinkler, overthinking. Ya geri zekalının önünde gideni bırak ya. Kapattık da rahatladık Allah.
Düşün, anasının babasının yapmadığı şeyleri bazı insanlara yaptım. Bana da şimdiye kadar hiçbir düşmanımın yapmadığı şeyleri de onlar yaptı. Bütün hikaye budur.
Kayu, sen iyi misin canım?
Burada yalnız başına kaldığın için biraz endişelendik.